Oldu mu? Heh, tamam.
Daha öbür masaya gitti öldürmeye yani. Niye yemiyoruz?
Aferin sana.
Ya.
Anne babası da hiçbir şey demiyor. Bizim çocuklar yapsa ağzına sıçarız. Ne yapıyorsun hayvanı?
Aslında cezası olması lazım arıları öldürmenin.
Vesbe onlar öyle değil. Yaban arısı.
Ya Allah onları bildiği gibi.
Nereden ayırt edeceksin Ahmet uçup duran şeyi?
Yaban arıları tüysüz oluyor. 4-5 kere ard arda sokabiliyorlar.
Ya öldürmesin. O da canlı.
Allah onun cezasını verir size.
Sıçmayalım mı ağzına?
Vermiş zaten.
Hı?
Vermiş zaten.
Allah onların cezasını verir, siz merak etmeyin.
Ya, ayakkabımı çıkartıyorum, ben de onu dövmeye başlıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yemek videosu çekmek istiyordum. İlk başta olur böyle şeyler.
Aşure geliyor.
Telefonda müzik çalıyor biliyorsun değil mi?
Kimin?
Senin.
Çöpüne sahip ol. Bizi taciz ediyor.
Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver ya. Lan Ağustos'tayız.
Ben bunun Ağustos olduğuna pek inanamadım ama neyse.
Benim şu an havuza gidip yüzebiliyor olmam lazım bu havada.
Bir açık.
Havaya bak. Güneşli olması lazım, açık olması lazım.
Ama sen ne dedin? Benim şu an havuza gidip yüzüyor olabilmem lazım bu havada dedi. Yani bu havada <laughs> yüzmek
O değil. Bu ayda yani, anladım.
Allah'ın bir bildiği var o yüzden.
Sakın ha.
Arkadaşlar videomuz bitti. Bir dahaki videoda görüşürüz. Gerçekten shorts yapacağım artık ya. Uzun video yapmak çok yorucu.